Mer- merhabalar YouTube kanalıma ho ho hoş geldiniz. Ben Deniz. Bugün böyle bir direkt tabletin ekranından giriş yaptım. Kesecektim ama kesmeye birazcık üşendim, pardon.
Size bugün stop motion'ı göstereceğim. Stop motion'ı aranızda bilenler vardır. Bilenler için bir hatırlatma, bilmeyenler için de bir böyle ö, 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 öğretim olacak. Dilime takıldı, pardon, hep takılıyor. Şimdi ben burada önceden bir tane çekmiştim. Kendim yaptım. Nasıl o o olmuş merak ediyorum. Bir ba- bakalım. Ha pa- pardon, bu yürümeydi. Bu, bunu size göstermiş oldum önceden. Şuydu. Bakın şimdi. Şöyle ben bayağı uzun çektim.
Adam yürüyor böyle, bir şey filan ko koy koyması böyle bu, bunları yapması böyle bayağı zor. Yani çekmesi filan zorlandım ben de. Birazcık komik basıyor çünkü e, işte nasıl diyeyim, Legolarda elleri hareket etmediği için kafasıyla basıyormuş gibi oldu. O da bir böyle hediye kutusu diye gibi bir şey yaptım. Ona, ona tıklayınca uzay gemisi geldi gitti. Şi, şimdi size yürümeyi filan öğreteceğim birinci bölümde. Birinci bölüm birazcık kısa ol, olacak. Ee, şu ikinci bölüm, üçüncü bölüm u da daha daha uzun ol, olacak. Çünkü bir birinci bölümde böyle e, e, ya işte ilk öğrenenler için çe, çe, çektim. Yürü, yürümeyi öğrensinler. Ondan sonra e, tekrar g, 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 geliştiririz diğer şeylere doğru. Tam yürümekte şöyle, bunu ben size direkt yani kendim çekerek göstereceğim. New
O Mobi'ye basıyoruz. Bir tane fotoğrafımız geldi. Şimdi birinci yürüme e, z, z, bir de zıplayarak, bir de normal yürümeyi gö- göstereceğim. Zıplayarak yürüme şöyle. Adamımızı koyuyoruz, çekiyoruz. Diğer yere koyuyoruz, çekiyoruz. Ondan sonra diğer yere koyup çekiyoruz. He bu sırada bunda eliniz gözükmüyor. Çekerseniz tabii.
Ondan sonra pu-, pu-, program birleştirip size bir çizgi film gibi bir şey yapıyor. Kendi yaptığınız bir çizgi film yani. O da birazcık sıkıcı olur ama izletmesi. Çünkü hiçbir şey heyecanlı olmadığı için bunu başkalarına böyle eğer kabul e- ederlerse e, kendi kanalın, kanalınız var, varsa yayınlarsınız veya i-, izlersiniz. Aa, şurada elim çıkmış. Neyse, şunu keselim. Tamam, kestik. Şöyle oldu. Nasıl, çok komik değil mi? Şöyle sanki ışınlanıyor gibi. Bir de
Evet, tablette bir, birazcık yavaş gösteriyor. Onun neden öyle olduğunu anlamadım. Şimdi bir de şöyle yürümemiz var. Bir böyle. Bir böyle. Bir böyle. Bunu yapması birazcık zor. Ben o yüzden de zıplayarak yürümeyi tercih ediyorum. Evet, ben de zaten düzgün yapamadım diğerini. Kusura bak, ba-, bakmayın da siz yaparsınız işte. Bacaklarını oynatı oynatı da elinizi sakın çekmeyin benim gibi. Çekerseniz de kesin ke, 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 kesmeden. Bugünkü bölümümüz bu, bu kadar. Diğerki bölümler daha uzun ol, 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 olacak. Kendinize bak, gene dilime takıldı. Kendinize iyi bakın. Kanalıma ab- abone olmayı unutmayın.